Evet arkadaşlar, Pokemon Snap'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümleri arda arda çektiğim için yani daha birinci bölümü bile yayınlamadığım için şu an ayın 15'i. Yani siz bunu ayın 30'unda veya ayın 1'inde izliyor olacaksınız. O yüzden yorumlarınızı okumaya fırsat bulamamışım demektir. Yani yorumlarınızı uygulayamamışımdır demektir. Bunun için kusura bakmayın. Çünkü bu geçmişten gelen bir video. Çok önceden çekilmiş bir video. O yüzden yani yorumlara bakamadım doğal olarak. Şimdi bir önceki bölümde, birinci bölümde ben neler yapmıştım? Birinci bölümde sahile gitmiştim, mağaraya gitmiştim, elma almıştım, çekemediğim bazı Pokemon'ların fotoğraflarını çekmiştim. Bu bölümde elma aldıktan sonra tünele gitme şansımız olmadı ve tünele gideceğim. Bu bölümde arkadaşlar bakalım tünelde nelerle karşılaşacağız elma aldıktan sonra. Başlıyorum. Mesela Pikachu'ya bir elma. Şu tuş ne abi? Telefon gibi bir şey var. Afiyet olsun Pikachu. Hareket etmeyen bir elektroda ver demişti. Hareket etmeyen bir elektrot. Laf dinlemem lazım. Pardon Elektabuz Reis. Pardon, özür dilerim. Elektabuz'u çok seviyorum ya. Al lan al. Lan çarpacak araba. Aa durdu. Araba duruyor. Lan devam etsene. Oyun bug'a mı girdi? Üzülme lan. Sonsuz elmamız var. Süper bir duygu. Kakuna kakuna kakuna. Uy kakuna kakuna. Bir kere daha kakuna. Umarım kakunaları sayar ya. Bak hareket etmeyen elektrot. Ne yapacak? Patlayacak mı? Lan Profesör Oak nasıl bir trollsün? Adamlar patlıyor. Adamlar ölüyor lan. Bu seni mutlu mu ediyor Profesör Oak? Bu nasıl bir psikopatlık arkadaş? Kakuna'yı bir kere daha çekmeye çalıştım. Çektim vallahi. Bu sefer Kakuna'yı çektim. Kaçırma. Zubat. Bu makine ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yumurtadan ne çıkacak onu da bilmiyorum. Bir sürü elma attım ama hiçbir şey çıkacak gibi gözükmüyor. Yumurtanın yanında Pikachu yok muydu ya? Burasının olayı ne yine bilmiyorum. Yani çok gizemli şeyler var. Oyunda çözebilmiş değilim. Magikarp. Çıksana lan bir daha. Magikarp bir daha çıkmıyor ama Magikarp'ı çektim, sıkıntı yok. Tekrardan bir Zubat. O Diglett'ı çekmem lazım ki Pikachu'yu oradan uzaklaştırarak. Pikachu uzaklaş lan oradan, uzaklaş. Diglett. Diglett'ı çekmem lazım. Diglett. Diglett'ı çeksem çok iyi olurdu. Bir de burada bir Elektabuz var. Bunların ikisine de vurdum abi ben. Hiçbir şey olmadı galiba. Aa, ekran açıldı. O ekrandan çekecektik. Aa, çekmeye çalışıyorum. Dugtrio çıktı. Pikachu'yla Dugtrio çıktı. Olaylara bak abi. Magnemite de çıktı. Magnemite de çıktı. Oha.
Umarım Diglett'ı çekebilmişimdir. Magnemite sen çıktın koçum. Adam hemen düzeliyor ki. Ve şuradakini atalım. Bunlar birleşecek mi acaba? Lan Magnemite'lar birleşin birleşin. Transformers oluşturun hadi. Hadi. Optimus Prime yapın hadi. Oğlum birleşsenize siz ya. Bak bunlar birbirlerine tutuldular. Oo. Bunları magneton yapmamız lazım bir şekilde. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. O olduğu kadar. Çekebildiğimi çektim. Çekebildiğimi çektim. Bu bölümde bu kadar fotoğraf çekebildim. Kusura bakma Profesör Oak. Olmazsa tekrardan denerim. Bayağı çektim profesörcüm. Bayağı çektim. Kakuna işte istediğim bu. Tam ortasında olduğu bir resim yok. İlki daha iyi. Kakuna'dan bu resmi yolluyorum. Profesör Oak gerçekten bir psikopat. Elektrodun patlamasını istedi bizden. Terörist de olabilir. Zubat'ını zaten yollamıştım. Pikachu, Pikachu. Hunter. Ya Hunter'ı bile aldın. Diglett'ı alamadın mı abi? Yuh ya, yuh ya. Electabuzz. Electabuzz, Electabuzz. Electabuzz. Magnemite. İşte istediğim bu. Veya bunu ver. Ama ekrandaki fotoğrafları çekememişim. Benim canımı o sıktı. Yani ekranda fotoğraflar çıkmıştı. Bunları Oak'a yollayalım. Yani o ekrandaki fotoğrafları çekmem gerekiyordu benim. Nasıl onları saymadı anlamıyorum. Bunu çok iyi çekemedim reis, kusura bakma. Elektrodu patlattık Profesör Oak yüzünden. Bunu da al abi. Daha ne istiyorsun? Magnemite. Magnemite'i de çektim. Senin için çok iyi olmadı. Çarpı 2 güzel. Tamam. Harika iş çıkartıyorsun diyor. Seni çok seviyorum diyor. Seni... Aa, tünelin gizli bir kısmı var. İyi şanslar Crash diyor. Tünelin gizli kısmına gideceğiz. Vallahi biz de fotoğraf çekmeye yolluyorsun ama eşin annesini götürdüğün gibi bizim annemizi de götürmüyorsundur umarım. Hoş geldin. Tünelin gizli kısmına gidebilirim arkadaşlar. Bayağı, bayağı Pokemon çektim. Olaylar yaşadım. Bakalım tünelin gizli kısmına gidelim, neler olacak. Gitsene Pikachu, gitsene ya. Gitsene ya. Al elma elma. Zıkkımlan. Çabuk çabuk. Aa, Electabuzz. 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 Ekranda fotoğraflar çıkmıyor. Tamam, bir tanesini vurdum.
Bir tane daha Electabuzz. Çabuk ekrandan fotoğraf çıkar. Ekrandan şey çıkar. Electabuzz acele et. Acele et. Çekemiyorum. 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 Çekebildiğim kadar. Yine çekemedik bir şeyler ama. O yolu nasıl açacağımızı biliyorum. O yolu nasıl açacağımızı biliyorum. Patla patla patla. Bom. Evet, yolu açtık. Tahminlerimle açtım. Tamamen arkadaşlar, hiçbir yere bakmadım. Hiçbir şeyden bakmadım. Kendi tahminlerimle açtım. Senin tipine tüküreyim sen. Senin tövbe tövbe. Abi makineye bak anasını satayım. Bununla palet kasabasını işgal edebilirsin ya. Evet, gizli yola gittik. Neleri kabul ettim? Bu sefer Diglett'ı kabul et ne olur ya. Ne olur ya. Oh be, sonunda be. Of, Diglett da topraktan çıkmış bir sosis gibi. Hunter istemiyoruz. Electabuzz. Ekranı çekemedim mi? Ekranı kabul etmiyor. Neyse artık hocam, yapacak bir şey yok. Bunu Profesör A'ya yollayalım. Kontrol et hocam. Diglett. 1670, 3340 harika. Bakalım ne diyecek. Tekrardan hoş geldin diyor. Crash, ayrılan bir yol buldum diyor. Araştırmalarıma göre bu ayrılan yol yeni bir yere gidiyor diyor. Ayrıca laboratuvarımdan oraya bir tane bağlantı yaptım, artık gidebilirsin diyor. Oo, Volkan'a gideceğiz hocam. Volkan konağa gideceğiz hocam. Yaptığın espriye tüküreyim. Tamam. Şimdi mağarada halen daha çekemediğim fotoğraflar var. Mağara beni çok fena bir şekilde darladı. Yani o Magnemite'la o çıkan fotoğrafların bir ilgisi var. Electabuz'ları vuruyoruz. Electabuz'lar ekranda bir fotoğraf gösteriyorlar. Onların bir bağlantısı var hocam. Volkan'dan Pokemon'lar çekmeye başlayalım o zaman. Evet. Volkan zamanı baby. Oo, sakin ol dostum. Sakin olun Rapidaşlar. Bu Gengar olabilir mi bu dumanlar? Çok mu salladım? Volkan'a yemek attım. Oo, Vulpix. Vulpix. Şuraya bak. Vulpix. Afiyet olsun koçum. Daha var mı hocam Pokemon? Göremediğim. Tekrardan Vulpix'ler. Alın gençler. Kısmetiniz açık olsun. Çok uzak diyarlardan Magmar görüyorum. Charmander görüyorum. Çok uzak yerlerde.
Kim bilir neler kaçırıyoruz. Volkan. Volkanda bile su var anasını satayım. Magma mı artık? Normal. Buradan da Magikarp fırlarsa şaşırmam. Buradan da Magikarp fırlarsa şaşırmam hocam. Magmar Reis. Magmar Reis al. Hocam afiyet olsun size. Tek yan yana ayrılın lan. Charmander. Oğlum birbirinize neden alev atıyorsunuz? No. Charmeleon oldu. Oha. Umarım saymıştır. Umarım saymıştır. Çok eğleniyorum şu an. Charmander. Bu ne abi? Yumurta var. Lavaya attık. Ne çıkacak? Moltres. Oha. Moltres çıktı. Yuh. Yumurtadan Moltres çıktı abi. Güzel bir Magmar fotoğrafı. Abi neler oluyor? Çok güzel. Gerçekten oyun çok güzel. Ben Moltres'in falan çıktığını hatırlamıyordum. Charizard istiyorum hadi. Burada normal su mu var? Evet, burada normal su var. Charmeleon. Buna da elma atsak acaba gelişir mi? Charmeleon. Charmeleon gelişmeni istiyorum. Charmeleon. Al. Lan elma al elma. Charmeleon. Charmeleon. Çernobil. Charmeleon. Charmeleon. Elma veriyorum sana. Oç. Atar lan hadi geliş. Al lan. Al lan. Al lavaya düş. Vallahi düşürdük. Charizard olacak. Charizard olacak. Oo, oh my god. Oha Charizard, Charizard. Yuh. Yuh. Çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aşırı tepki verdiysem. Çünkü aşırı tepki verilmesi gerekiyor. Gerçekten güzel. Ya bayağı güzel fotoğraflar çektiğimi düşünüyorum bu bölümde. Neler çektik hocam? Of Rapidash ya, çok iyi çekmişim. Gerçekten iyi çekmişim. Ego olarak algılamayın da güzel çektiğimi düşünüyorum. Devam edelim. Vulpix hangisi daha iyi? Bu fena değil yani. Tam merkezinde olmuş. Daha ne var? Magmar 13 tane fotoğrafı var anasını satayım. Hangisini beğeniyorsak. Bunu yollamak istiyorum. Charmeleon 3 fotoğrafı var. Bunu yolla. Moltres. Of abi Moltres çektik ya. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Moltres çekmişliğimiz var lan bizim. Bunu koy yani. Çok iyi olmadı Moltres ama sonuçta çektim. Magmar'ın biraz daha fotoğrafları var. Bunu ver. Ve en önemlisi de Charizard çektik ya. Gerçekten Charizard çektik. Ağzı açıkken daha cool duruyor. Bir tane de Charizard ver. Tamam, bunları Profesör Meşe'ye yolluyorum. Profesör Torin Meşe Kalkan'a yolluyorum.
Rapidash. Kaç puan veriyorsun hocam? İyi çektim yani. 3000 güzel. 3000 puan aldık. Güzel. Vulpix'te kaç puan veriyorsun? 200, 1200, 2400 olacak mı? Olmadı. Charmeleon 1220. Charmander çekememiş miyim? Moltres. Moltres çektik. Charmander çekemedik. 770. Magmar 1530. 3060. Charizard 500. Sadece 500. Çok yakından çekmişiz galiba. Hadi laboratuvara geri dönelim hocam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Gerçekten iyi iş çıkıyorsun Crash. Kursa gitmeyi seç. Seçtim. Artık bir sonraki kursa gidebilirsin. Evet. Bir sonraki kursumuz arkadaşlar şelale veya bir sonraki kursumuz nehir arkadaşlar. Şelale değil, o waterfall'du. Şimdi almadığım itemlar var. Almadığım itemlarla tekrardan eski bölümlere geri dönmem gerekiyor aslında. Tünelde halen daha gizemler var. Çekemediğim Pokemon'lar var. Volkan'da bir iki tane daha Pokemon çekemedim. Bakalım. Şelaleye gitmeden önce ya River'a bir gideyim. Şelale diyorum ya, nehire bir gideyim. Bakalım neler olacak, onu bir görelim. Evet arkadaşlar, nehire gidiyorum. Bakalım nehirde neler var, onu da bir görelim. Nehirde hangi Pokemon'ları bulacağız? En sonunda Meow'i çekebilecek miyiz acaba? Oyunun başında Meow'i arıyordu bu eleman. Poliwag! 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 Poliwag bana bak! Poliwag bana bak! Poliwag! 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 Çektim, çektim, çektim. Çekme o Poliwag'ın. Bence güzel vurdum. Balbazarlar falan var burada abiciğim. Balbazar amca. Balbazar amca. Çıksana oğlum. Kavuktan şunun içine. Of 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 of, mükemmel poz, mükemmel poz ya. Abi adamlar ya gerçekten iyi oyun çıkarmış zamanına göre. Slowpoke. Bence yakışıklısın reis. Ve Magikarp. Of, güzel pozlar. Daha var mı? Balbazarları çektim ya. Shellder resmi var orada. Slowpoke'u oraya çekmemiz lazım. Slowpoke oraya git. Git. Shellder, Shellder. Of of of. Manyak manyak. Bunu geliştireceğiz. Bunu geliştireceğiz. Bunu geliştireceğiz abi. Evet, kuyruğunu at. Kuyruğunu at denize. Geliş geliş geliş. Tamam, gelişiyor. Of of, Slowbro of. Slowbro'yu da çektik bu sayede. Tamam, seni yapmama gerek yok. Slowbro'muz oldu. Metapodlar görüyorum arkadaşlar. Yani önceki bölümlere bir daha gideceğim. Bunu yine tekrarlıyorum. Belki bu sizi sıkabilir. Ama dediğim gibi büyük ihtimalle kesmişimdir o kısımları siz bu videoyu izlerken. Bunları vurabiliyor muyuz? Metapodlar. Kendinize gelin lütfen metapodlar. Burada kavuk var. Psyduck gördüm orada. Psyduck gördüm.
Psyduck yok oldu. Psyduck özür. Psyduck Oo Psyduck, Psyduck, Psyduck. Psyduck. Orada bir şey görüyorum. O yaprak neden kıpırdıyor hocam? Orada bir şey var ama kaçırdık. Neyse. Shellder görüyorum tekrardan. Waterstone'umuz yok ki aga, seni Cloyster yapalım. Orada buton var. Buton var. Butona bas. Butona elma at. Butona elma at. Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum. Elma, elma, elma. Butona, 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 butona. Atamadım. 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 Atamadım arkadaşlar, üzgünüm. Pikachu ya, darladın ama git. Deliklere bir şeyler atalım. Belki Pokemon çıkar anasını satayım. Da işe yaramadı. Bu ne mesela abi? Bak burada da gizli bir yol var. O butona bassaydım çok iyi olacaktı. Butona basamadım arkadaşlar. Çok fazla resim çekemedim. Çok fazla yeni Pokemon resmi çekemedim. Kusura bakma Profesör Meşe. Bakalım. Poliwag. Bu güzel. Bence bunu verebiliriz. Bulbasaur'ı çok iyi çektim. Bunu ver hocam. Slowpoke. Evrim geçirirken değildi. Şu uzaktaki halini ver yani. Şimdilik idare etsin bununla. Magikarp'a gerek yok. Shellder. İki tane Shellder veriyorum sana. Ve Slowbro veriyorum. Bunun da kıymetini bil lütfen. Herkes öyle şey yapmaz bak, senin için uğraşmaz. Metapod. Metapod veriyorum bir tane. Psyduck. Slowpoke mu? Psyduck veriyorum oğlum sana. Bunu Psyduck'i de ver yani, böyle gitsin. Bunları Profesör Meşe'ye yolluyorum. Bakalım bunlara ne oy verecek. Hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. 300, 1300, 2600 mü? Hayır değil. Bulbasaur buna çok iyi vermesi lazım. 700, 750, 1450, 2900 süper. Slowpoke çok uzaktan çektim, kusura bakma. 230 verdi. Shellder 260, 460, sadece 460. Slowbro 350, 750, 1100, 2200. Metapod 250, 800, 2100. Psyduck bakalım buna iyi verecek mi? 1270. Bu kadar. Toplam 30 çeşit Pokemon'umuz oldu. Toplamda arkadaşlar bakalım profesör ne diyor? Tekrardan hoş geldin diyor. Evet. 30 tane Pokemon gördük. 151 Pokemon görmemiz lazım. Hepsi oyunda var mı gerçi bilmiyorum. Şimdi kaçırdığımız neler var? Charmander'ı çekeceğiz. Buradan River'dan da çekemediklerimiz var. Tünele bir kere daha gitmek istiyorum abi. Tünele bir kere daha gitmek istiyorum. Tünelde bence kaçırdığımız bir şeyler var.
Buradaki resimde de Magnemite'larla alakalı bir şey var. Magnemite elmaları sever mi diyor. Yani Magnemite'ları bir arada mı toplamamız gerekiyor, onu da anlamadım. Buradaki şeyler sayılmıyor. Çünkü bunlar canlı şeyler değil. Bunlar bize ipucu veriyor. Bak burada da kablolarla oluşmuş bir şey var. Onu da anlamadım. Bak, bütün Magnemite'lar bir araya geliyor. Buraya gidin. Oo, ben bunları Magneton yaparım. Hadi. Magneton bu. Bu Magneton abi artık bak. Magneton bu. Bu bildiğim Magneton yani, artık Magnemite diyemem ben buna. Çünkü bir araya geldiler. Bu bölümde bir Dugtrio'nun gizemi var. O Dugtrio'nun gizemini çözemedim. Dugtrio nasıl olur? Nasıl oluşur? Dugtrio adam mıdır? Yoksa değil midir bilmiyoruz. Ama artık büyük ihtimalle Magneton'u da çektim. Güzel. 15 tane fotoğraf diyor. O yumurtayı alacağım. Electabuzz diyor halen daha bana ya. Magneton işte aradığım şey bu. Güzel bir Magneton fotoğrafı önden. Harika. Bunu Profesör Oak'a yollayalım. Bugün Magneton çektim hocam. Hocam bugün Magneton çektim. 5510, 1510, 3020. Güzel. 31 Pokemon çektik totalde.
Welcome back.
Hoş geldin. Halen daha bir şey vermeyeceksin değil mi profesör? Halen daha bir şey vermeyeceğim. Bir de Volkan'a gidiyorum. Volkan'dan da yapamadığım şeyleri yapacağım. Rapidash, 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 Rapidash. Volkanın içine bir şey atarsak hocam. Volkandan hiçbir şey çıkmayacak değil mi? Vulpix, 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 Vulpix. Vulpix aşağı düşse, ateşin içine düşse belki Ninetales olur. Zorla mı geliştireyim sizi? Ne yapayım? Yani Waterstone'la veya taşlarla gelişen bir Pokemon'u şu ana kadar geliştiremedim hocam. Aşağı atla, aşağı atla. Atlamıyor. Aşağı atla. Aşağı atla lan. Vulpix'cim kusura bakma. Aşağı düşmeni istiyorum senden. Senden aşağı düşmeni istiyorum. Belki Ninetales olursun ateşe düşünce. Orada zaten Magmar'la Charizard'ın olayı var. Yani benim çekemediğim Charmander'da, özür dilerim. Charmander'ı çekmem lazım. Oradan Magmar'a bir şey fırlatmam lazım. Atma, sinirlendirme onu salak. Al işte, geliştirdin adamı salak herif. Benim için bu daha önemli. Moltres Reis, Moltres Reis.
Moltres'i bol bol çektim. Daha yok. Yani daha çekebileceğim bir Pokemon yok buradan. River'a bir kere daha gidebilirim belki. Lan Magmar'ın kafasına elma atıyoruz ve adam bize sinirlenmiyor. Her Pokemon bu kadar uysal mı lan? Bindiğimiz araba zaten, bindiğimiz şey bir ateşle patlayacak bir şey. Tamam o kadar teknolojik falan gözükebilir ama orada bir şey var. Orada bir şey vardı. Oradaki lavlarda da bir şey var bence arkadaşlar. Gitti zaten. Burada sadece Magikarp çıkıyor. Oradan da bu Charizard'a dönüşüyor. Gerek yok. Tamam. Bu kısımda umarım Charmander'ı çekebilmişizdir. Oak amca, Oak amca. Bir bak bakalım. Vulpix, Charmander. İşte Charmander yollamamız lazım. Şunu yolla ya. Bu gayet hoş çıkmış. Moltres 12 resim. Maşallah. Bu sefer iyi çektik ya. Al gökyüzünde sana Moltres. Yani daha ne istiyorsun? Profesör Oak'a yollayalım. Notumuzu versin. Charmander 300, 750 güzel. 2100. Moltres 720, 300, 1600 güzel. Eyvallah hocam. 32 oldu. Bir şeyler söyle lan. Tekrardan hoş geldin. Oğlum adam da hiçbir şey söylemiyor ki anasını satayım. Daha eşya falan vermen lazım ki ben ilerleyeyim. Devam etmek istiyorum tabii ki. River'a bir kere daha gidelim o zaman. Polivaklar. Elma fırlatıyorum. Belki bir şeyler olur abi. Birkaç tane şey kaçırdığımdan eminim bu bölümde. Bakalım o kaçırdığımız şeyleri bu bölümde bulabilecek miyiz? Telafi edebilecek miyiz? Yani birkaç tane daha fotoğraf çekmem lazım en azından. Oradan Bulbasaur çıkıyor, onu da biliyoruz. Lan hadi. Tamam. Ha, şeyin önüne atmamız gerekiyor. Oo, siz ne yapıyorsunuz lan? Ben sizi nasıl kaçırdım? Gelişmesinler arkamızda. Bir tane tuş falan vardı bu bölümde. Barajın kapısını açacak o tuş. Slowpoke falan çektim ama ben. Sıkıntı yok o yüzden. Cloyster'ı da çektim. Cloyster diyorum işte. Aa, Vileplume uyuyor orada. Vileplume uyan lan. Vileplume. Poke flüte ihtiyacımız var arkadaşlar. Acil bir şekilde Poke... Bak burada da bir Pokemon'un şeyi var. Bunlar bir Pokemon'un resimleri ama şu heykel mesela. İlk bölümde de dediğim gibi o Kingler'ın mıdır artık Krabby'nin midir ne heykeli vardı. Çekemediğimiz şeyleri çekelim.
Oy çok heyecanlandım da. Umarım bir sonraki bölümler falan açılır artık. Ben Cubone mu bu acaba? Cubone'a benziyor. Kafatası falan var. Bilemedim. Gelişiyorsunuz mu lan? Size elma atıyorum hadi. Al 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 al. Golduck olacak mı reis? Golduck, Golduck. Hani şu Golduck olan. Golduck. 3 kere vurursak belki gelişir. Sallıyorum şu an. Oo, 2 tane çıktı. Psyduck Reis. Ördek mi avlayacağız yani? Of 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 of, vuramadım vuramadım. Psyduck'lerle de ilgili bir şey var. Bize Golduck'ı verme. Bak abi burada bir şey var işte ya. Burada bir şeyin ağzı var ya. Bir Pokemon'un eli var orada. Aynı. <gasps> Aa, Cloyster. Abi o tuşa basmak istiyorum lütfen. Lütfen. Gerçekten basamadım mı abi? Gerçekten basamadım mı o tuşa? Bravo. Bravo. Basamadık abi, bitti bölüm. Orası hangi? Burası bir Pokemon'un yuvası ya. Çıkın lan. Oğlum çıksanıza. Yemek atıyorum. Ah be. Cloyster'ı çekebilmişimdir umarım. Aa, bayağı çektim hocam. Poliwag var. Cloyster işte. Aradığımız Pokemon Cloyster. Şunu ver yani. En iyi bu çıktı. Cloyster. Cloyster. Sadece sana bunu verebilirim Profesör Meşe. Bir Pokemon daha arttırdık. 300, 750, 1050. 1050 verdi. 33 Pokemon oldu.
Welcome back.
Adam halen daha bize bir şey vermemeye niyetli. Gerçekten halen daha bize bir şey vermeyecek yani. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için de Patreon hesabımıza bağış yapabilirsiniz. Daha denilecek bir şey yok. Pokemon Snap'in bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın sevgili Feygocular.